Merhaba, ben Buket Güner, yirmi iki yaşındayım, Gebze'de oturuyorum. yirmi iki derece skolyozum olduğunu öğrendim. Ee, bir arayış içerisindeydim. Instagram üzerinden Elif Hoca'ya denk çok ilgiliydi.
Buraya geldiğimde Elif Hoca geldi.
Ee, çok güzel muayene etti, baktı tedavime yönelik. Gerek çalışanlar olsun güler yüzlü, e, disiplinli bir şekilde gayret göstererek beni çalıştırdılar.
Elif Hoca'ya geldiğimden
Beri hayatımda birçok şey değişti. Artık sırtımda ağrı çok az, az derece kadar azaldı. Artık dik durmaya başladım. Eskiden çok e, kambur duruşum vardı. Buraya geldiğimden beri daha dik e, duruyorum. Daha sağlıklı hale geldim.
bence e,
Skolyoz olan ya da rahatsızlığı olan e, bence gelmeli. Çünkü e, hayatında birçok şey değişebilir. E, çünkü gerçekten işe yarayan bir tedavi yöntemi. E, ben de Instagram üzerinde bulup geldim Elif Hoca'yı ve gerçekten olumlu sonuçlar aldım. E, bence olan herkes gelmeli yani.